Kusursuz bir cennet yarattılar. Ve herkes öldü. Universe 25 deneyi. Giriş. Cennetin kapıları. Düşünsenize, çalışmak zorunda değilsiniz. Kira derdi yok, fatura yok, sınırsız yiyecek, sınırsız su ve sıfır hastalık. Dışarıda seni avlayacak hiçbir düşman yok. Tamamen güvenli, mükemmel bir hayat. Buna cennet derdiniz değil mi? 1970'lerde bir bilim insanı tam olarak bunu yaptı. Fareler için 2,7 metre genişliğinde devasa bir dünya tasarladı. Burası teorik olarak 3800 fareyi barındırabilecek kapasitedeydi. İçeriye sadece en sağlıklı 4 çift fare, Adem ve Havvalar bırakıldı. İlk aşama rüya gibiydi. Fareler cennete düştüklerini sandılar. Her 55 günde bir nüfus ikiye katlanıyordu. Fareler mutluydu, sosyaldi, aile kuruyorlardı. Buna patlama evresi denildi. Kimse yaklaşan felaketin farkında değildi. Bölüm 2. Sosyal sıkışma ve kaos. 315. güne gelindiğinde nüfus 620'ye ulaştı. Hala fiziksel olarak yer vardı, yemek sınırsızdı ama bir sorun başladı. Sosyal alan bitmişti. Fareler toplum içinde kendilerine bir rol bulamıyordu. Toplumun hiyerarşisi bozuldu. Agresif erkekler, bölge sahibi olamayan erkekler hiçbir sebep yokken diğerlerine saldırmaya başladı. Terk edilen yavrular. Dişiler bu kalabalık ve stres yüzünden annelik içgüdülerini kaybetti. Yavrularını beslemeyi bıraktılar, hatta onlara saldırdılar. Cennet yavaş yavaş bir tımarhaneye dönüşüyordu. Bölüm 3. Güzel olanlar, The Beautiful Ones. İşte deneyin en korkutucu kısmı burada başlıyor. Günümüz gençliği ve modern insana en çok benzeyen grup ortaya çıktı. Güzel olanlar, The Beautiful Ones. Bu erkek fareler kavgaya karışmıyor, çiftleşmiyor, sosyalleşmiyorlardı. Yaptıkları tek şey vardı: Yemek yemek, uyumak ve tüylerini temizlemek. Hiçbir yaraları yoktu. Tüyleri pırıl pırıldı. O yüzden onlara güzel dendi. Ama ruhları ölüydü. Toplumdan tamamen kopmuş, narsist ve aseksüel bireylere dönüşmüşlerdi. Size de tanıdık geldi mi? Odasından çıkmayan, sadece ekranlara bakan, ilişkilerden kaçan modern insan. Bölüm 4. Davranışsal çöküş ve yok oluş. Son aşama, ölüm. Toplumdaki şiddet o kadar arttı ki yanmalık başladı. Halbuki yemek sınırsızdı. Dişiler üremeyi tamamen bıraktı. Sonuç, nüfus 2200'de zirve yaptı ve sonra hızla çakıldı. En ilginç olanı neydi biliyor musunuz? Nüfus azaldığında, yani tekrar yer açıldığında bile hayatta kalanlar normale dönemedi. Çiftleşmeyi, sosyalleşmeyi öğrenmişlerdi. Son fare öldüğünde deney bitti. Cennet kendi kendini yok etmişti.
Sonuç. Biz fare değiliz. Yoksa öyle miyiz? Doktor Calhoun buna davranışsal çöküş, behavioral sink adını verdi. Ona göre sorun kaynak eksikliği değildi. Sorun mücadele eksikliğiydi. Hayatta kalmak için bir çaba gerekmediğinde ruhsal ölüm gerçekleşiyordu. Bugün Güney Kore'ye, Japonya'ya veya büyük metropollere bakın. Düşük doğum oranları, hikikomori yani eve kapanan gençler, artan narsisizm ve yalnızlık. Biz fare değiliz, evet. Kültürümüz ve teknolojimiz var ama biyolojimiz benzer. Soru şu, biz de kendi Universe 25'imizi mi inşa ettik? Yoksa bu deneyden ders çıkarıp rotayı değiştirebilir miyiz? Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Bir sonraki distopyada görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.